Arkadaşlar bir video bitmeden ikincisi geliyor, ben anlamış değilim. Şimdi Team Deathmatch havuz atıyoruz fakat burası dar alan. Burada benim silah çok vuruyor. Dedim ya bilmediği gibi bir şey var. Ha, bıçak yedi. <laughs> Bıçak yedi amına koyayım. Aşağılamanın en kötüsü ya. Bu çakal niye bu taraftan gelmeye çalışıyor? Ömer niye beni blokluyorsun kanka? Çakal Ömer beni blokladı. Takımdanmış gibi yapıyor fakat karşıya yardım etmeye çalışıyor. Çakal seni. Bıçak atıyorsun ha? Dur lan orada. Hareket etme. Oy. Kardeşim bu da böyle bir silah. <laughs> Ananı sikeyim. Gördüğünüz gibi bu çakal anca sağa sola kayar. Ama ben ona kayarsam kaymam çünkü o benim her şeyim. Ya bıçak saplayacaktım kafana ya. Kanka oradan mı geliyorsun? Gel. Ananı sikeyim, benim silahım. Kaşar. Orospu. Ömer beni korkutma. Mermi bitti. Aman koyayım, baltayı almıştım çocuktan ya. Tamam oğlum. Gördüğünüz gibi bu videonun da sonuna geldik. CS2 pool şeyine haritasına çok benziyor. Abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Agalarla bölüm 6 galiba. Artık sayılarını karıştırıyorum.